İyi geceler.
İyi geceler abi.
Evet, gecenin bu saatinde dördüncü turun maçı oynadınız turnuvada.
Aynen.
Şu anda da playoff'ları yükseldiniz. Neler söylemek istersiniz?
Mutluyuz abi. Biraz maçı zora soktuk ama yani bizim için iyi geçti. Grupta da ikinci olduk bir mağlubiyetle. Çivril takımıyla eşleştik. Pazar günü onlarla oynayacağız. İnşallah onu da geçip bir çeyrek final görelim. Sonrasında adım adım gideriz inşallah.
Evet, bugün biraz daha farklı bir kadroya çıktınız, değil mi?
Aynen, oynamayan arkadaşları oynatalım. Hem playofflar öncesi bir görelim istedik. Ama ilk yarı biraz zora soktuk oyunu. Onların da takıma alışması lazım. Diğer maçlarda şans verememiştik. Bundan sonra daha iyi olur diye düşünüyorum. Bakalım pazar günü ne olacağını hepimiz göreceğiz.